Bebeğim, bebeğim, bebeğim. Harikasın. Beni kurtarmayı başardın. Ben de bugün ifşa olduk sanmıştım. Başım büyük bir beladaydı. Ama sen harika bir iş çıkardın. Tapsi bugün benimle ilgili her şeyi nişana gelenlere anlatacağını söylüyordu. Ama sen beni kurtardın, bunu nasıl yaptın?
Şimdi olmaz, beni sonra översin. Bana önce Tapsi'nin adresini ver.
Adresini ne yapacaksın?
Soru sormayı bırak. Dediğimi yap. Bugün senin yüzünden mahvolacaktık.
Doğru söylüyorsun. Bir hata yaptım. Senden özür dilerim. Bir daha olmayacak. İstersen beni daha sonra cezalandırabilirsin. Tamam mı? Sana adresi atayım ben. Bekle. Attım işte.
Dinle. Şimdi git ve nişanı hemen hallet. Ben diğer şeyleri hallederim. Bu nişanı çok istiyorum.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ne var?
Karan Luthra. Ah, Bay Karan Luthra. Karşımda yenilmiş gibi duran bir adam var.
Ben asla yenilmem. Sadece bir sersem yüzünden geri çekildim. Bu saçmalığa katlanamıyorum. Karan Luthra'yı istiyorsan bu nişanı iptal et. Duydun mu beni?
İptal ederdim ama Prithvi suçlu değil.
O suçlu. Suçlu, suçlu, suçlu. Bir kere değil, bin kere söyleyeceğim. Ama her zaman bir yolunu bulup elimden kurtulmayı başarıyor. Neden bana inanmıyorsun ki? Bana güvenmiyor musun sen ha?
Güveniyorum. Sana çok güveniyorum Karan ama ondan şüphelenmek için bir sebebim olmalı. Onun bir kusurunu görmeliyim ama o kusursuz biri.
Haklısın. Buna hiç bulaşmamalıydım, evet. Keşke bulaşmasaydım. Çok sinirliyim. Senin tek sorunun Prithvi'nin yalanlarına inanıyor olman. Tek sorun bu. Sana defalarca onun iyi biri olmadığını söyledim. Nişanı iptal et. Her şeyi boş ver. Lütfen cevap ver. Aşık olduğun bir adamla evlenemez misin?
Aşk evlendikten sonra olur.
Prita, neden anlamıyorsun bir türlü? Nişan uçurum gibidir. Eğer devam edersen mutsuz olacaksın.
Karan, biraz sakin ol. Lütfen sakince düşün. Yanlış olan bir şey yok.
Elbette. Haklısın, evet. Hata bende. Sadece arkadaşın olduğum güne lanet ediyorum şimdi. Ailem ve benim için önemli olduğunu düşünüyordum ama kendimi kendimi çok küçük düşürdüm. Gelecekte yaşayacağın şeyleri düşünürken ne kadar rahatsız olduğumu bilemezsin.
Tamam. Lütfen sakin ol. Benimle arkadaş olduğun için pişman mısın? Değilsen benim için gülümse.
Çok fazla şey istediğini düşünmüyor musun?
Bunu arkadaşımdan isteyemez miyim?
Hayır. Ne? Zaten sinirliyim, beni daha da sinirlendirme şimdi. İstersen git ve nişanlan ama unutma, bu nişanı istemiyorum. Bakalım benim fikirlerim senin için ne kadar önemliymiş Preeta.
Karan.
Hey Preeta. Kızım, herkes nişanın başlamasını bekliyor. Hadi. Karan, bizimle gelmelisin. Sen olmadan nişanı başlatmayacağım. Hı hı. Hadi.
Şimdi damat geline yüzüğü taksın.
Teşekkür ederim.
Şirişti çok üzgün görünüyor.
İstersen git ve nişanlan ama unutma, bu nişanı istemiyorum.
Hiç önemli değil. Artık bana böyle nefretle bakıyor olmanızın hiçbir önemi kalmadı. Çünkü artık ikinizle de istediğim gibi oynayabilirim. İkiniz de bu nişanı istemediniz. Ama nişanlandık. Bekleyin ve görün. Müstakbel karıma sımsıkı sarılıp onunla dans edişimi izleyeceksiniz. Bana çok sinirlenseniz de hiçbir şey yapamazsınız. Beni çaresizce izlemekten başka hiçbir şey yapamazsınız. Ben Prithvi Malhotra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.